Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Camide nikah kıyılabilir mi deniyor. Evet, camide nikah akdi yapılabilir. Bu hadisi şeriflerde de söyleniyor. Ancak düğün yapılamaz. Nikah akdi nedir? Bayan ve erkeğin evlenme kararını vermeleri, şahitlerin huzurunda bunun akitleştirilmesi, imzaya açılması demektir. Düğün başka bir şeydir nikah yapılabilir ve camide yapılması bir bereket vesilesi de Allah'ın izniyle olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.